Sakin olur musunuz?
Yo yo tamam.
Bana seçin dediniz ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ne bağırıyorsunuz? Evet. Ne konuştuk biz?
Hayır hayır. Abi bağıran sensin ya.
Ben bağırıyorum.
Farkında mısın yani? Bir suratına bir bak yani. Kendin tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun.
Hiç tuhaf bir hareket yapmıyorum. Sakin olun bence.
Geldikleri her sezon şampiyonluğu isteyen iki ismin mücadelesi.
Merhaba arkadaşlar, Survivor altıncı bölümün tanıtım ve fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Evet, Survivor'ın yeni bölümü yarın akşam tekrardan T V sekizde bizimle beraber olurken olacakken şunu göstermek istiyorum arkadaşlar size, bekleyin bir. Sizce bu Adem'in ve Sema'nın tartışması konusunda kimi haklı görüyorsunuz? Sema mı haklı, Adem mi haklı? Adem Sema'yla neden tartıştı? Yani bunca yıllık arkadaşlık ve Survivor sürevinde yani böyle tartışmaları siz nasıl görüyorsunuz arkadaşlar? Bunlar barışacak mı yoksa barışmayacaklar mı? Bir. İkincisine gelince sizce mavi takım artık kendine geldi mi? İlk dokunulmazlığı alan mavi takım artık yoluna devam edecek mi? Batuhan'ın mavi takıma geçmesiyle ilgili söyleyecekleriniz var mı? Mavi takıma geçip de Adem'le karşı karşıya gelecek mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.